Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli Raindrops TV seyircileri, İhlas Risalesi'ni okuyoruz. 21. lema ve bugün inşallah ikinci düsturu değerlendirmeye başlayacağız. Diyor ki Üstad, bu hizmeti Kur'an'da bulunan kardeşlerini tenkit etmemek ve onlar üstünde fazilet furuşluk nevinden gıptalarını tahrik etmemektir. Evet, tenkit önemli bir kavram burada. Üzerinde duruldu ve gıpta damarını tahrik üzerine durulmuştu. Şimdi yıllar önce bu Risale ile alakalı müzakere yaparken merhum Cemal Uşak'ı hatırlıyorum. Bu tenkit konusunu değerlendirirken o şunu demişti. Üstad burada herhangi bir tenkitten değil, hizmet esnasında, hizmetle irtibatlı, hizmet yaparken aktif hizmet esnasındaki tenkitten bahsediyor. Asıl mesele o. Yoksa boş boş oturan insanların, durup bir iş yapmayan insanların tenkidinden değil merkez burada. Dolayısıyla şunu diyeceğiz. Evet, gerçekten de Üstad zaten hizmeti Kur'an'ıyla bulunan kardeşlerinizi tenkit etmemek diyor. Yani hizmet eden insanların hizmet anında, hizmet esnasında, aktif hizmet sırasında tenkitle uğraşmamaları. Burada esas mesele o. Ve esas mesele o derken bir kere daha söyleyeyim. Hizmet ederken, hizmete başlamışken artık hizmet neyse onu yapmak gerekiyor. Konuşmak, değerlendirme yapmak o hizmetin iyi yürümesine engel olur. Hizmete başlarken hangi hizmet, spesifik olarak belli bir hizmet varsa ona başlarken bütün boyutları, benzer şeyler daha önceden yapılmışsa yapılan şeylerin değerlendirilmesi, eksik yönler, fazlaları, bütün bunlar değerlendirilir tenkit manasına. Böyle bir iş yapacağız. Bu işi daha önceden falanları yapmışlar, falan grup yapmış, filan yapmış, tarihte şu olmuş ve şunlar şöyle eksikler görmüşler, şu olmuş. Bunlar değerlendirilir. Ve herkes kendi kafasındaki ön hazırlığına göre o yapılacak hizmet bellidir. İnsanlar zihnen hazırlanmışlardır. Bazıları fizibilite çalışması yapmıştır. Orada iş başlamadan önce her türlü tenkit makbuldür. Olması gerekir. Tabii ki yapılan tenkit ne oluyor iş başlamadan önce? Kafada olan, hayali olan şeyi, yani tasarruf edilen şey tenkit ediliyor. Eksikler ortaya konuluyor, güzel taraflar söyleniyor, bu olması gerekiyor. Ve iş başlamadan önce bütün bunları değerlendirirken herkes fikrini açıkça söylemeli. Şöyle bir şey yapmayı planlıyoruz ama şu boşluklar var. Ben şurada sıkıntı olabileceğini düşünüyorum. Şu konuyu doğru görmüyoruz, eksik görüyoruz gibi üslubu da dikkat ederek insanlar fikirlerini, bilgilerini sonuna kadar kullanmalı. İş başlamadan önce yapılacak işin bir ön hazırlığı adına insanlar, hani tenkit diyeceksek buna, her şeyi söylemeli, konuşmalı. Orada susmak yapılan işe karşı saygısızlık olur.
İş yapılmadan önce insanın fikri varsa doğru, eksik, yanlış, tabii ki daha ziyade doğrulardan bahsediyoruz. Fikri varsa onu söylemeli. Fikrini söylemeyip daha sonra ben size gösteririm manasına gelecek şey yaklaşım hiç de doğru değildir hizmet adına. Hatta şöyle bir romanda cümle okumuştum. Diyordu ki hata yapmasına izin veriyor. Bekliyor ki sonunda ona itiraz edebilsin, kızsın, bağırabilsin, tenkit edebilsin. Bu çok yanlış bir yaklaşım. Mesela örnek olsun diye bir canlandırma yapalım. Üstad hizmeti büyük bir hazineyi taşımaya benzetiyor. Büyük bir hazineyi taşımak. Bu örneği zaman zaman kullanabiliriz. Çok çarpıcı bir örnektir. Mesela diyelim ki kocaman bir hazine var. 100 kilo, 200 kilo. Bunu taşıyacağız. Bir yerden bir yere götüreceğiz. Planlama yapıyoruz önce. Taşıma işini düşündük. Taşınacak. Bu net. O zaman diyoruz ki 5-10 kişiyiz. Bunu nasıl taşıyalım? İşte şöyle bir ip bulalım. Şöyle bir araba bulalım. Şunu bulalım. Şöyle yapalım. Böyle yapalım. Araba yoksa eğer elle taşıyacaksak işte şu tür aletler bulalım ve bunu taşımak için gerekli altyapıyı sağlayalım. Şöyle yapalım. İşte şu zamanda çıkalım. Mesela diyelim ki yarın öğlen yaparsak olmaz çünkü güneş çok tepede oluyor. Biraz daha güneşin olmadığı zamanda yapmamız lazım. Sonra mesela hava durumuna bakalım. Yağmur varsa iyi olmaz. Bütün bunlar konuşulur. Önceden, işe başlamadan önce. Mesela hatta şu bile olabilir. İnsanlar samimi ise, ki daha önceden söylemiştik, en beğendiğimiz şey samimiyetine şüphe duymadığımız insanlardan gelecek tenkitler olmalıdır. Samimiyetine şüphe duymadığımız, bizim iyiliğimiz düşen insanlar bizim hakkımızda konuşsunlar. Ama tabii bize konuşsunlar. Her tarafı da değil. Ve böyle yaparsak bu olmaz arkadaşlar. Şu şu boşluklar, zaaflar var diye orada her şey konuşulur. Konuştuk, planladık ve bir karar aldık. Ve neticede zamanı geldi, o hazineyi taşıyoruz. Mesela 10 dakika yol taşıyacağız diyelim. Daha hazineyi elimize aldık, yola çıkarken birkaç kişi ben şöyle demiştim, şu olmuştu, bu olmuş, böyle olmaz ki arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bunu taşımak doğru mu? Hani hem başa dönüp böyle şeyler konuşması bu hizmete, yapılan işe saygısızlık gösterir. Yani üstadın dediği şey baştan konuşun ama işe başladığınızda, işi götürürken artık işe odaklanın. Başka şeyle uğraşmayın. İşi yaparken, hizmetinizi yaparken, aktif hizmeti yaparken, hizmeti canlıya taşıdığınızda, harekete taşıdığınızda o anda meselenize odaklanın, kendi işinizi düşünün, işinizi yapmaya çalışın. Tabii ki bu şey şu değil. Gözünüzü kapatın, yapın değil. Yaparken de gözünüzü açık yapın. Mesela boşluklar varsa görün, kafanızdan not alın, kağıdan not alın. Bir daha çünkü aynı işi bir de yapacaksanız aynı boşluklar olmasın. Ama iş yaparken hem insanın moralini bozacak şekilde hem can sıkıntısına sebep olacak şekilde, kuvve-i manevi sarsacak şekilde iş yaparken aktif hizmet esnasında, hizmet yürütülürken bu tür şeylere girmemek lazım diyor üstad. Ve burada iş bittikten sonra yeniden değerlendirme yapılabilir.
O özel alanda, dar dairede, herkese açık olmayan yerde insanlar bu hazineyi taşıdık ama keşke işte 2 saat sonra taşısaydık. Çünkü şu oldu, 2 saat önce taşısaydık. Bu tür şeyler değerlendirilebilir. Yerinde yapılan değerlendirme çok güzeldir. Çünkü tenkit iyiye yönelme, daha iyi elde etme için en temel iştir. En temel şey daha iyi yakalamak için tenkittir. Çünkü yapılan bir işteki boşluklar, kusurlar, eksikler görülmeli ki tekrar aynı iş yapıldığında aynı boşluklar, aynı kusurlar olmasın. Üstad diyor ki hizmeti Kur'an'ı yapan kardeşini tenkit etmeyin. Burada bu hizmeti Kur'an'ı ifadesini çok geniş almak mümkündür. Yani Allah için kim hizmet yapıyorsa, A cemaati, B cemaati, şu tarikat, bu tarikat kim yapıyorsa, herhangi bir tarikatı tenkitle vakit geçirmeyin. Yani diyor ki Üstad, siz Kur'an hizmeti yaptığını gördüğünüz hiç kimseyi tenkit etmeyin. Eğer Kur'an hizmeti yapıyorsa, Kur'an'ın temel düsturuna, Kur'an'a aykırı bir iş yapmıyorsa, apaçıktan bir bidat, sapkınlık ortaya koymuyorsa, dinin temel değerlerine ters bir şey yapmıyorsa, sizin gibi olmayabilir, sizin gibi yaklaşmayabilir, sizden farklı olabilir, kılık kıyafeti, düşünceleri sizden farklı olabilir. Ama temel değerlerle problemi yoksa, hatta problemi olanlar ona göre bir çözüm gerekir. Yoksa siz onları tenkit etmekte, eleştirmekte vakit harcamayın. Çünkü tenkitte gördüğümüz şey şudur. İnsan tenkit ederken en azından bir durması gerekir. Gerçi yine ben böyle bu tenkidi müzakere ettiğimiz yerde bir arkadaşımız ben amuda kalkıp da tenkit edebilirim. Amuda kalkıp tenkit edebilirim demiştik. Bu kabiliyettir gerçekten. Ama çoğunlukla tenkit için bir durmak gerekiyor. Durup sakinleşip yani rahatlamak gerekiyor. Aktif hizmet esnasında hareket halindeyken tenkit zordur. Aynı zamanda enerjiyi alır. O yüzden insan hizmeti Kur'an'da yapan hiç kimseyi tenkit etmemeye çalışmak gerekiyor. Ve zaten biz devamlı aktif olacağımız için başkasının tenkide vaktimiz kalmayacaktır. Bu hizmeti Kur'an'ı ifadesini bütün cemaatler, bütün dini hizmetler yapan hangi ülkede, hangi şehirde, hangi yaklaşımda olursa olsun Müslüman kardeşler, dindarlar, Müslümanlara dikkate aldığımızda bu tür hiçbir cemaati, hiçbir grubu eleştirmeme şeklinde anlamamız mümkündür. Bu şekilde okumak normaldir. Ve bu şekilde de okunmalıdır. Çünkü din de bunu ister aynı zamanda. Tabii ki bunu bir yol haritası olarak aldığımızda daha dar dairede, kendi içimizde, yani nur dairesi içerisinde de yine değerlendirmek gerekir. Öncelikle nur dairesinde olan falan meşrep, filan meşrep, şunlar şunlar gibi farklı insan grupları, farklı hizmet gruplarını tenkit etmeye çalışmak, tenkit yoluna girmek gerekiyor. Tabii araya yine girmem gerekiyor. Tenkit çok güzel bir şeydir ama illaki tenkit varsa gidilir hususi bir şekilde gıpta damarını basmadan, tahrik etmeden samimi bir şekilde tenkit ortaya konulur, yanlış ortaya konulur, konulmalıdır. Yani yakadaki akrep gösterilmelidir. Ama yakasında mesela bir ateş böceği varsa veyahut da bir Başka bir mesela bir güzel bir kelebek varsa yakasında, yakında akrep vardır denmez yani. Dolayısıyla üslubu ayarladıktan sonra her şey yapılabilir dedik ama şunu diyeceğiz. Bu hizmeti Kur'an'daki tenkidi dar dairede alıp yani kendi meşrebimizde, kendi yaklaşımımızda, kendi arkadaşlarımız arasındaki tenkide de girebiliriz. Çünkü dar dairede herkes bir hizmet yapıyor. Hizmet yaparken bir yapı gibi, tek bir unsur, tek bir unsur gibi hareket etmek gerekiyor ki sağlam netice alınabilsin. Bunu Üstadın cümlelerinde çok daha iyi göreceğiz. Üstad diyor ki hizmette bulunan kardeşleri tenkit etmeyin, gıptalamayı tahrik etmeyin. Neden? Çünkü nasıl insanın bir eli diğerine rekabet etmez. İnsanın bir eli diğerine rekabet etmez. Biz eğer bir insanın organı gibi düşünürsek hizmeti şahs manevi diye düşündüğümüzde, bir tüzel kişilik diye düşündüğümüzde bir insan bir eli, başka bir insan bir elidir. Veya bir cemaat bir eli, diğer cemaat, diğer meşrep bir elidir. Bu şekilde düşünülebilir. Bir el diğer elle uğraşmaz. Ve sadece el mi? Bir gözü bir gözünü tenkit etmez. Bir gözü bir gözünü tenkit etmez. Dili kulağına itiraz etmez. Kalp ruhun ayıbını görmez. Belki, buradaki belki üstadın belkisi belli ki manasındadır. Tam aksine bilakis manasına gelir. Yani bizim Türkçedeki muhtemelen manasına değil. Belli ki bilakis birbirinin noksanını ikmal eder, kusurunu örter, ihtiyacına yardım eder, vazifesine muavenet eder. Yoksa o vücudu insan hayatı söner, ruhu kaçar, cismi de dağılır. Üstad mesleği Kur'an ve sünnet olarak ortaya koyuyor. Yukarıdaki ayetleri düşünürsen ortaya koyduktan sonra insan aklına hitap ediyor. İnsan sadece kalbine ifade etmez, yetmez. İnsanın aklına ve kalbine birden hitap etmek gerekir ki insanı tam ikna edebilsin, tam insanı o işin içine çekebilsin. Üstad bu duyguyu ifade ettikten sonra makul, mantıki, ya olmaz öyle denmeyecek örnekler veriyor. Bir insan düşünelim. Herhangi bir insan. Bu insan sağlıklıysa, felç değilse ve bu insan bir şey yapabiliyorsa, bir şey üretebiliyorsa bu insanın ne olması lazım? En azından ürettiği alanla alakalı organlarının tam olması gerekir. Mesela eli olmayan bir insan bir şey yapabilir mi? Yapabilir. Ama eli olduğu zaman daha iyi yapar. Ama bir insanın iki elle yapılacak bir işi bir eli felçliyse, bir elinde problem varsa bu insan daha zor yapar. Yani tam olarak yapamaz. Hakikatiyle yapamaz. O zaman biz burada kötü örnekleri değil de normal örnekler üzerine gittiğimizde bir insan sağlam bir iş yapabilmek, bir hedefe ulaşmak istiyorsa o insanın bütün azaları, bütün organları o hedefe doğru olmalıdır. Mesela yürüdüğümüzü düşünelim. Bir yere doğru yürüyoruz. O hedefe doğru yürürken bizim bütün vücudumuz ona göre çalışır. Bütün vücudumuz. Zihnimiz bütün vücuda oraya doğru gitme komutu verir. Bu komut fiziki komut değildir. Belki ispat edilmez veyahut da bunu maddi şeye sokamayabiliriz ama mesela beyin der ki oraya gidiyorum.
Beynin emri vardır. Beyin emri derken beynin talebi vardır. Beyin onu yönlendirir ve ayaklar harekete geçer. Ayak oraya göre gider ve eller de ona göre sallanır veya sallanmaz. Ve vücut dönecekse beyin o emri verdikten sonra dönme emrini bütün vücuda bir şahs manevi düşündüğümüzde bütün azalar ona göre hareket eder. Kafa ona göre döner, ayaklar ona göre gider, ellerin sallanması ona göre değişir, göz ona bakar ve dolayısıyla ne vardır? Bütün vücut ihtiyaca göre hedefe doğru aynı şekilde hareket eder. Üstad diyor ki biz de diyor hizmet esnasında bir şahs-ı manevi gibiyiz. Bir şahs-ı manevi azaları gibiyiz. Dolayısıyla birimiz bir eli, birimiz diğer eli temsil ediyorsa bir el diğeriyle rekabet etmez. Mesela bir taşı kaldırıyorsa bir sağ el, sol el onunla uğraşmaz. Hatta yardım eder. Hatta sol el sağ el daha güçlü olduğu için sevinir. Çünkü ona yardımı daha fazla yardım ediyor. Kendisi kaldıramayacak çünkü tek başına olsa. Dolayısıyla bir vücudun azaları gibi diyor Üstad bizim durumumuzu anlatırken. Bir hedefe doğru yürüyorsunuz. Yürürken bütün vücudun azaları o hedefe doğru hareket eder. Ve beraber hareket eder, uyumlu hareket eder. Ve mesela Üstad'ın verdiği örnek, buradaki her örnek üzerinde detaylı durulabilir. Fakat örnekler üzerine çok durup konuyu ana eksenden kaydırma ihtimaline bilen ben ana eksenin hizmet olduğunu, ahenkle hizmeti sağlamaya yönelik bu örnekleri verdiğini düşünüp Üstad'ın ifade ettikten sonra bazı örnekleri biraz daha dikkat çekmek istiyorum. Bir göz diğer gözü tenkit etmez. İki göz ayrı ayrı yerdeler fakat aynı noktaya bakıyorlar. Ayrı ayrı yerde, aralarında birkaç santim fark var, yer mesafe var fakat aynı noktaya bakıyorlar. Normal, sağlıklı bir gözden bahsediyoruz. Şaşıların durumu farklı. O zaman ayrı yerde de olsa, farklı yerde de olsa, farklı altyapıları, farklı özellikleri de olsa hedefe aynı hedefe bakmalılar. Hatta bu göz örneği çok çarpıcıdır. Üstad başka bir yerde bu örneği şöyle verir. Siz der farklı farklı cereyanlarda olsanız, farklı farklı insanlarda olsanız aynı hedefe bakmalısınız. Hafız Ali ve Hüsrev abi anlatırken ne yapar? Der ki bu ikisi farklı insanlar, farklı cereyanlar, farklı anlayışlar hareket ediyorlar. Fakat bu farklılıklarına rağmen iki göz gibi, vücuttaki iki göz gibi farklı yerde olsa bile tek hedefe bakmalı, Allah rızasına çalışmalı, hizmet etmeliler der. Evet, bir göz bir gözü tenkit etmez. Tenkit etmek nedir? Mesela göz önüne bakarsak bir göz bir yere bakarken diğeri onu engellemez, önüne engel çekmez. Veyahut da başka yere bakıp dikkati dağıtmaz. Ya insan bazen normal şaşı olmayan insanlardan bahsediyorum. Gözünü kısıp bir şey yapıp iki farklı yere bakmaya çalışır ama bu normal değildir. Yani normal olan şey nedir? İnsanın baktığı yere iki gözüyle birden bakması ve vücudu da ona göre harekete geçirmesidir. Ve bütün vücudun ona yönelmesidir. Ve bütün vücuda bir şey yönelirse ancak o bütün vücudun beraber hareketinden bir netice elde edilir. Sonra dil kulağa itiraz etmez, kalp ruhunu görmez. Bunlar esas anlattığı şey şudur. Bir insanda ki bütün azalar, bütün organlar insanın yapmaya çalıştığı şeyin gerekli donanımlardır. Onların hepsi kendi düşen vazifeyi yapmalıdır. Eğer bir yere gitmek istiyoruz, bir yere gitmek istiyorsak ve yürüyerek gideceğiz mesela. Diyelim ki ayağımız çekmiyor. Bir bacağımız felç olmuş. Zorlanırız. Gözümüz görmüyorsa zorlanırız. Gözümüz iyi görmüyorsa zorlanırız. Veya kolumuzun birisi bize ağırlık veriyorsa bir tarafı için zorlanırız. O zaman bir yere gitmek için nasıl bütün vücudun azaları kendine düşen bazen çok bazen az rol düşer. Kendine düşen rolü yapması gerekiyorsa hizmet de aynı şekilde. Biz hizmetteki A, B, C farklı farklı insanlar, farklı farklı gruplar o hizmetin farklı farklı organları gibidir. O zaman farklı farklı organlar bütün vücudu sağladığı için, şahsı manevi tüzel kişilik sağladığı için o farklı organlar birbiriyle uğraşmadan birbirinin boşluklarını doldurarak aynı hedefe doğru çalışmalı, yürümelidirler. Üstad insan vücudundan, ki insan vücudu Cenab-ı Hakk'ın yapısı muhteşem bir yapıdır. Hani diyebiliriz ki insan vücudu çok harika, ondan anlayamayabiliriz. Üstad bir de insanın yaptığı bir şeyden örnek veriyor. İnsan vücudu Allah'ın yapısı, bir de insanın yaptığı bir fabrika diyor Üstad. Hem de diyor ki hem nasıl ki bir fabrikanın çarkları birbiriyle rekabetkârına uğraşmaz, birbirinin önüne tekaddüm edip tahakküm etmez, birbirinin kusurunu görüp tenkit edip saye şevkini kırıp atalete uğratmaz. Belki tam aksine bütün istidatlarıyla birbirinin hareketini umumi maksada tevcih etmek için yardım ederler. Hakiki bir tasanüt, bir ittifak ile gaye hilkatlerine yürürler. Gaye hilkat derken bir fabrikada o fabrikanın yapılma gayesidir. Mesela bir fabrikadan şöyle bir bardak çıkacaksa o fabrikanın bütün sistemi, bütün çarkları bu bardağın çıkmasına yönelik hareket ederler. Gaye hilkati, yani yapılma gayesi o fabrikanın budur. Fabrika böyledir. Eğer zerre miktar bir taarruz, bir tahakküm karışsa o fabrikayı karıştıracak, neticesiz akim, ürünsüz bırakacak. Fabrika sahibi de o fabrikayı bütün bütün kırıp dağıtacak. Üstad devam ediyor. İşte ey Risale-i Şakirtleri ve Kur'an hizmetkarları. Risale-i Şakirtleri ve Kur'an hizmetkarları o tenkitle alakalı daireyi biraz daha canlandırıyor. Yani Kur'an hizmeti yapan kim varsa genelini buradan görebiliriz. Sizler ve bizler öyle bir insanın kamesine layık bir şahs-ı mavinin azalarıyız. Ve hayat-ı ebedi içindeki saat ebedi netice veren bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Bir fabrikanın çarkları hükmündeyiz. Ve sahili selamet olan Darüsselam'a ümmeti Muhammediye Aleyhisselatü Vesselam çıkaran bir sefine-i Rabbani'de çalışan hademeleriz. Elbette dört fertten 1111 kuvveti manevi temin eden sırrı ihlas kazanmak ile tesanüt ve ittihad hakkı muhtacız ve mecburuz. Evet, bu örnekler gerçekten hem aklı hem kalbi ikna eden, hizmet ederken, hareket ederken alınması gereken esasları dikkatlere çeken örneklerdir. Ve bir insan vücudu örneğinden sonra bir fabrika örneği veriyor Üstad. Fabrika örneği gerçekten çok çarpıcıdır. Eğer fabrikadaki sistem Fabrikadaki çarklar, dişliler kendilerinin üzerine vazifeyi yapmazlarsa, uyumsuzluk olursa fabrikadan bir netice elde edilmez. Yani fabrikadan netice ederken söylediğimiz gibi fabrika bir şey üretiyor. Onu üretmesi için fabrikanın her şeyi. Mesela kafamızda canlandıralım. Dişliler, çarklar var ve bu çarkların kendine göre vazifeleri var. Mesela büyük bir çark var. O çarkın yavaş yavaş dönmesi gerekiyor. Bunun yanında daha küçük çarklar var. Bunlar hep birbiriyle irtibatlı ve o küçük çarkların daha hızlı dönmesi gerekiyor. Onun dışında o çarkları tutan vidalar var. Sonra fabrikada bazı şeyler var. Her ne varsa o fabrikada hizmet anında tabii ki fabrika dururken değil, hizmet ederken değil, çalışırken değil, hizmet anında biz de o fabrika gibi olmalıyız. Hizmet anında, yani düşünce alanında değil, düşüncelerimiz farklı farklı olacak, farklı farklı fikirlerimiz de olacak, onu ortaya koyacağız. Ama o düşünceleri bir araya getirip istişareyle bir işe döktüğümüzde, harekete geçtiğimizde artık benlerimiz, farklı farklı düşüncelerimiz dikkate almayacak. Farklı düşüncelerimiz olacak fakat iş anında farklı düşünceleri yok sayacağız. İş üretmek için. Fabrika örneği o yüzden mükemmeldir, muhteşemdir. Ve şunu diyebilirsiniz, ya fabrikanın parçaları, ağızları, dişleri şuursuz şeyler. Bizim şuurumuz var, aklımız var. O zaman nasıl bizi fabrikaya benzetebilirsin? Zaten burada benzetme yönü ve zamanı her zaman değildir. Bu fabrika örneği gerçekten önemli. Üzerine biraz daha durmamız gerekecek. Ben şunu söyleyeceğim. <clears throat> Fabrikada çarklara baktığımızda, hatırlayın, düşünün fabrikayı. Devasa çarklar vardı. Onlar yavaş yavaş dönerler. Fabrikadaki o büyük çarklar nasıl yavaş yavaş dönüyorsa o tür bir rolü olan, bize düşen vazifede hani bir hizmet yapıyorsa o tür rolü olan insanlar çok hızlı dönmemeliler. Bazen dönmeleri gereken yer olabilir. Onun dışında çok hızlı dönmemeli. Çünkü o çok hızlı dönerse o çark etrafını dağıtır. Çark çok hızlı dönerse yanındaki küçük çarklar artık hız sınırını aşarlar. Büyük çark küçük çark hızında dönerse o sistem zaten düzgün işlemez. Herkes bu şu demektir. Kimse otursun dönmesin demiyoruz hizmetinde. Herkes kendi düşen şey neyse onu yapmalı. Daha fazlasını yaparsa, daha fazla koşturursa etrafını dağıtır, etrafını yıkar, etrafıyla hizmet etmez, uyumlu bir şey olmaz hale gelir. Herkes kendine düşen vazifeyi yapmalı. Daha iyisi için kendi gayretlerini ortaya koymalı fakat etrafını kırmamalı, dağıtmamalı. Ve fabrika örneği düşündüğümüzde bu fabrikanın çarklarından birisi diyelim ki ben artık durdum, yürümüyorum dese ne olur? Yanındaki çark eğer eşit güçleri varsa yanındaki çarkı durdurur, dişliyi durdurur. Eğer zayıf bir dişliyse ben duruyorum dediği zaman etrafı yanındaki onu kırar. Ve Sistem ya tamamen yıkılır, kırılma olursa veya durur eğer kilitlenir, eğer güçlü çarklar bunu yaparlarsa. Dolayısıyla bizler de bu benzetmeyi artık daha derin şekilde düşünmek, dikkate almak mümkündür. Fakat fabrika örneğinde biz fabrika derken Üstad bize burada diyor ki, yani az önceki sorumuza dönüyorum. Biz fabrikanın çarkları olamayız. Çünkü şuurlu, akıllı insanlarız. Aklımız var, şuurumuz var. Üstad bunu sanki bunu ortadan kaldırma adına şöyle der lahikalarda. Şuurlu farz ettiğimiz bir çark, şuurlu farz ettiğimiz bir fabrika zaten bizi fabrikaya benzetmiyor. Benzettiği şey nedir? Fabrikadan maksat neyse ondan ürün elde edilmesi için fabrika harekete geçtiğinde, çarklar harekete geçtiğinde herkesin kendi düşen işi tam olarak, ne fazla ne eksik tam olarak yapmasıdır. İşte bizler de bize düşen vazifeleri tam yapmazsak başkalarının daha önce üzerine durmuştuk, başkanın hakkına gireriz ve işler yürürse eğer bizim yapmadığımız şeyi başkaları yaparak yürür. Dolayısıyla bu tür bir durumda kalmamak için herkes hizmette yaptığı hizmet neyse kendi düşen vazifeyi hakkıyla yapmalı, sonuna kadar yapmalı ve başka çarklarla, başka hizmet eden insanlarla uğraşmamalı. Ama diyelim ki hizmet olduğu için, şuurlu olduğumuz için işi yaptık, bir parça ürettik, bir bölüm ürettik ve sonra dönüp artık sakin halimize iş yapmak bittiğinde, o kısmı bittiğinde hizmetin oturup geçmiş değerlendirilebilir. Şunu yaptık, şunu yaptık, şuralar iyi oldu, şuralar eksik oldu gibi makul, mantıki ve daha sonra yapılacak işler için bir temel olması adına geçmiş değerlendirilebilir. Tabii ki her seferinde söylüyorum, usul ve uslup bazen esastan önde gelir. İnşallah bir sonraki programda buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun.
Türkiye'nin manevi önderlerinden Fethullah Gülen'in yakın dava arkadaşı merhum Mehmet Ali Şengül Hoca'nın eşsiz hatıraları artık bir kitapta toplandı. Bu kitap sadece bir biyografi değil, aynı zamanda bir dönemin, bir mücadelenin ve insanlık için adanmış bir ömrün hikayesini anlatıyor. Mehmet Ali Şengül hayatı boyunca ilim ve irfanın peşinde koştu, insanlığa hizmet etmeyi kendine görev bildi, yaşatmak için yaşadı. Onun hatıralarında umut, sevgi, fedakarlık, sabır ve şükür dolu anlar bulacaksınız. Hatıralar Işığında Hayatım kitabını okuyunca hem tarihe tanıklık edecek hem de manevi bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu eşsiz eseri kaçırmayın.